Arkadaşlar, araba yarışları kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte arabaları yarıştıracağız arkadaşlar. Size konuklarımızı tanıtayım. Burada gri, burada yeşil, burada mavi, burada turkuaz, burada sarı ve burada bordo var arkadaşlar. Bunları yarıştıracağız arkadaşlar. Yarışmayı anlatayım arkadaşlar. bir, iki ve üç grup var. Bir, her grupta iki kişi olacak arkadaşlar. Ve o kişileri de tabii ki de kurayla belirleyeceğiz. Kuraya geçmeden önce abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyoruz arkadaşlar. Hadi kura kısmına geçelim. Arkadaşlar, kuraya başladık. Karıştırdım, çektim bu. Bakalım ne çıkacak. Arkadaşlar, ne? Mavi. Hemen mavi yazıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mavi yazdım. Bakalım sıradaki kim? Çekiyorum. Çok heyecanlıyım. Çektim. Bakalım kim çıkıyor? Ve bordo çıkıyor arkadaşlar. Bordo hemen yazalım. Öyle yazdım arkadaşlar. Mavi ve bordonun yanına çizik attım. Kazananın yanına tik işareti atacağım arkadaşlar. Yani ok işareti atacağım. Kaybedenin altına da çarpı işareti atacağım arkadaşlar. Ve ikinci grup için devam ediyoruz. İkinci grup için kura çekimlerimiz başladı arkadaşlar. Bakalım bakalım bakalım. Bunu tuttum. Duramadım. Ve arkadaşlar ikinci grup için kura çekimlerimiz başladı. Çekiyorum. Çekiyorum. Çektim. Bak. Şimdi açıyorum. Açtım. Ve gri çıkıyor. İkinci grubumuzun ilk yarışması gri oluyor. Bakalım ikinci yarışmacı kim olacak? Hemen yazalım. Arkadaşlar gri de yazdım. Bakalım ikinci yarışmacı kim olacak? Hemen arkadaşlar ikinci yarışmacıyı seçiyoruz. Seçtim. Çeviriyorum, çevirdim. Sarı oluyor arkadaşlar. Green yanına sarı geliyor. Hemen yazalım. Gri ve sarının yanına da çizik attım. Kazanana tik, kaybedene çarpı atacağım. Ve üçüncü grup için çekimlere başlayalım. Arkadaşlar üçüncü grubun ilk yarışmasına bakıyoruz. Seçtim bunu. Attım onu da dışarı. Baktık baktık baktım. Hop. Bakalım kim çıkıyor.
Yeşil. Üçüncü grubun ilk yarışmacısı yeşil oluyor. Üçüncü grubun ikinci yarışmacısı kim olacak? Ve şimdi son yarışmacıya bakıyoruz. Size göstereceğim. Açıyorum. Açtım. Sona turkuaz kaldı arkadaşlar. Bakalım ee, yarışmacılardan hangileri kazanacak? Şimdi bunu da yazalım. Yazdım arkadaşlar. Şimdi yarışmaya geçebiliriz. Arkadaşlar yarışma öncesi arabalarımızın konuşmalarını dinleyeceğiz. Ve sonra hemencik yarışa başlayacağız. Yarışta arkadaşlar buraya kadar bu çizgiyi ilk geçen kazanıyor. Ben vallahi rakibe hak tanımıyorum. Ben kazanacağım ve ben bu kupayı kaldıracağım. Ne derse desin şampiyon benim. Arkadaşlar yarış başlayacak. üç, iki, bir, sıfır. Arkadaşlar mavi düştü ve kazanan bordo oldu. Ve maç sonrası konuşmalarını dinleyeceğiz. Ben kaydım ve düştüm, o yüzden kaybettim. Sağlık olsun. Kazanacağım diye söyledim. Söylememe gerek yok. Şampiyon benim. Mavi ve bordo şey yarışının kazananı bordo oluyor. Tebrikler bordo. Ve ikinci grup yarışmacısı gri ve sarı ne maç yaptıracağız. Hemen ona geçelim. Bak ben timsah gibiyim. Timsah gibi de ısırırım. Rakipler benden korksun. Laf işte değil icraattadır. Şampiyon tabii ki de benim. Ve arkadaşlar bakalım kim kazanacak? üç, iki, bir. Ve arkadaşlar düştüler ama tabii ki de sarı kazandı. Timsah ısıramadı. Rakibimi tebrik ediyorum. Yani tabii ki de şampiyon benim. Ve arkadaşlar burada da sarı kazandı. Hemen sarıyı işaretleyelim. Ve üçüncü grubun yarışmasına geçelim. Hemen hop. Merhaba ben Yeşilim. Adamın aklını alırım. Ya ben ejderha gibi hızlıyım. Sen beni nasıl yeneceksin? Şampiyon benim. Diğerleri çekilsin. İki tane güzel arabamızı yarıştırıyoruz. üç, iki, bir.
Arkadaşlar yarışın kazananı yeşil oluyor. Ya adam oraya çarptıysa benim suçum ne? Zaten kazandım. Ejderha uçmadı. Yeşil ve turkuaz yarışmasının kazananı yeşil. Her iki tarafa da ok attım. Ve arkadaşlar üç kişilik final rounduna geçiyoruz arkadaşlar. üç, iki, bir. Arkadaşlar bunlar kaybedenler ve final round oyuncularını gösteriyoruz. Final rounduna kalanlar. Şöyle. Bakalım kim kazanacak? Arkadaşlar final round'a geldik. Sarı, bordo ve yeşil ile oynanan maçlar nasıl olacak? Söylüyorum. Şu şekil gibi bunları diziyoruz ve dayanıklılık testi yapıyoruz. Kazanana ödül. Ödül sonda gösterilecek. Ve arkadaşlar yeşil diyorsan abone ol, sarı diyorsan like at ve bordo diyorsan yorum yap. Şimdi ilk yarışmacımızı kovaların içine koyuyoruz ve ben birisini hemen seçiyorum ve onların ikisi kafa kafaya giriyor. Arkadaşlar hemen geçiyorum. Ben şu an bile elimden görmüyorum. Seçtim. Birinci yarışmacımız yeşil oluyor. Hemen onu yerine alalım. Yeşil burada oluyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere hemen buraya aldık. Ve ikinci yarışmacı. Hemen karıştırıyorum. Bu, arkadaşlar o çıktı, bu geldi. Ee, belki bu olmasına nasipmiş. Hemen ikisini çarpıştırıyoruz. Arkadaşlar şu duvara vuracaklar. En çok seken kaybeder, en az seken kazanır. Ve ilk yarışmacımız yeşili önüne, önüne alıyoruz. Hemen geriye çekelim. üç, iki, bir attım. Ve arkadaşlar şu kadar bir boşluk var. Çektim. Şimdi ikinci yarışmacımız olan Bordo'ya geliyoruz. Attım. Bu da bu kadar arkadaşlar. İkisinin arasında Bordo daha az sekmiş olduğu için bu yarışmanın kazananı Bordo oluyor ve yeşil veda ediyor. Buraya kadar geldim ama kaybettim. Buraya kadarmış. Görüşürüz. İnşallah bu yarışmayı kazanacağım ve, ve o kupayı alacağım. Arkadaşlar final round'a hoş geldiniz. Bordo ve sarı var ve elenen arkadaşları da buradalar.
Arkadaşlar onları soracağız. Acaba kim kazanacak? Mavi sence kim kazanacak?
Tabii ki de bordo.
Gri sence kim kazanacak?
Bence bordo.
Turkuaz sence kim kazanacak?
Bence sarı.
Yeşil sence kim kazanacak?
Bordo.
Arkadaşlar final rounda hoş geldiniz. Tekrardan. Şimdi ilk kim gideceği için ee, saydırma yapıyoruz. Saydırma dedim de işte o piti piti gibi. Dolapta pekmez yala yala bitmez. Ayşecik cik cik cik, Fatmacık cik cik cik. Sen bu oyundan çık. Çıka çıka çık. Sarı başlıyor. Bakalım sarı nereye gidecek? Hop. Sarı arkadaşlar sekti ve bu kadar yani sanki final roundda kazanacak gibi çok güzel kaldı. Ve arkadaşlar bakalım burada burada tam tutturması lazım kazanması için. üç, iki, bir. Arkadaşlar duvara çakıldı. Duvara çakıldı. Yani otomatikmen sarı kazandı. Kazandım arkadaşlar. Rakibi tebrik ediyorum. Ama kupamı da almak için çok sabırsızlanıyorum. Arkadaşlar finalde kaybetmek çok üzücü ama yapacak bir şey yok. Arkadaşlar kupa törenine hepiniz hoş geldiniz. Ve şimdi kupasını ona getireceğiz. Kupası burada, ona hemen verelim arkadaşlar. Al sarı. Bu senin hakkında. Maç sonrası bir senden konuşma alacağız. Kupa da sana yakıştı üstü sarı olduğu için. Ve arkadaşlar araba yarışları turnuvasının kazananı sarı oldu. Sarıyı tutanlar kazandı arkadaşlar. Ve hemen açıklamalarını alalım. Şampiyon olduğum için çok mutluyum. Kupa da çok güzel oldu. Buradan elenen arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. Ve çalışmanın üst seviyeleri taşıdığını burada öğrendik. Arkadaşlar yeni bölüm için bu videoya abone olup ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Sizleri seviyoruz. Görüşürüz.